Dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İkinci sezon yaklaşırken yeni haberler de çıkmaya başladı. Yeni bir topluluk bilgilendirmesi makalesi yayınladılar. Artık bunların bir önemi var mı bilmiyorum ama ben yine de ne paylaştıklarını sizler için aktaracağım. İkinci sezon için Battlefield Labs tekrardan başlıyor. Daha önceden kayıt olduysanız mail kutunuza bakmayı ihmal etmeyin. Davet kodu gelmiştir ya da gelebilir belki de. Evet, yine Labs işine girdiler. Birinci sezonda da girmişlerdi. Oyun çıkmadan önce de girmişlerdi ve ne oldu? Oyun bütün bunlara rağmen saçma sapan bir şekilde hatalı, bug'lı olarak piyasaya çıktı. Yine birinci sezonda da Labs'e devam edildi. Buna göre güncelleme attılar. Fakat işe yaradı mı? Tabii ki de hayır. Oyun daha da bok olmaya devam etti. Daha da bozuk olmaya devam etti. İşler daha da karıştı. Şimdi yine aynı muhabbet başladı. Bakalım bu sefer bir işe yarayacak mı, yaramayacak mı 17 Şubat'ta göreceğiz. Bilmeyenler hala varsa ikinci sezon 17 Şubat'ta çıkacak. Tabii yine ertelenmez ise. Bu yeni test sürecinin merkezinde ikinci sezonun yeni haritalarından biri olan Contaminated bulunuyor. Şu an resimde de görüyorsunuz. İlk bakışta bana Battlefield 1'de Monte Grappa haritasına benzettim. Şahsen bu haritadan ilham almış da olabilirler. Bu haritada özellikle araç oynanışı ile piyade çatışmaları arasındaki denge test edilecekmiş. Kara araçlarının, hava araçlarının ve piyadelerin birbirini nasıl etkilediği, siperlerin, çevresel unsurların ve harita içi varlıkların doğru yerleşip yerleşmediği detaylı şekilde incelenecekmiş. Ayrıca hedef bölgelerinin sınırları da test edilecekmiş. Oyuncuların nerede çalışmaya girdiği, nerede sıkıştığı ve haritanın temposunun nasıl aktığı canlı maçlar üzerinden ölçülecek. Bu yeni haritada kendine özgü oynanış mekanikleri de varmış. Bu mekaniklerin gerçek maçlarda nasıl çalıştığı ve oyuncuların bunlarla nasıl etkileşime girdiği ve Battlefield Labs kapsamında değerlendirilecek. Haritanın tüm detayları henüz açıklanmadı ancak boyutuyla ilgili net bir bilgi paylaşıldı. Bu yeni harita ne çok küçük ne de aşırı büyük bir harita. Boyut olarak Battlefield 1'deki Quentin Scar ve Battlefield 5'teki Arras gibi dengeli ve klasik Battlefield haritalarına oldukça yakın olacakmış. Bu iki haritayı da severim. Hem piyade oynanış hem araç oynanış bayağı güzeldi. Fakat bu oyunda hiçbir şeyin dengesi olmadığı için büyük ihtimal sevmeyebiliriz. Tank oynamak güzeldi çünkü 50 tane roket gelmiyordu bu oyundaki gibi. Piyade oynanış güzeldi çünkü ikide bir araçlar seni darlamıyordu. Darlasa bile bir yolunu bulup kaçabiliyordun. Bu oyunda maalesef kaçamıyorsun. Bu oyunda maalesef bu dediklerim var dostlar. Aşırı sinir bozucu, stres eden olaylar. Neyse, devam ediyorum. Harita testlerinin yanında araç tarafında da önemli gelişmeler olacakmış. İkinci sezonda oyuna eklenmesi planlanan Little Bird Battlefield Labs kapsamında erken test edilecek. Buradaki amaç bu helikopterin oyundaki diğer kara ve hava araçlarıyla olan dengesini görmek ve farklı çatışma senaryolarında nasıl performans gösterdiğini ölçmekmiş. Ben daha önceden dedim gelmesin çünkü jet ve atak heli oynamak çok zor ve kanser. İlla ki iyi oynayabilenler oluyor. Fakat onlar da uzun uğraştan sonra adam akıllı bir video çıkarabiliyor ve bayağı stresli, sinirli bir oyun geçiriyorlar. Daha önceden de dedim, Little Bird gelirse oynaması çok zor olur. Hava araçlarında radarlar şu an bozuk. Alan da dar olduğu için kilitlenilen füzeden kaçmak neredeyse imkansız olabiliyor gibi bir sürü şey var dostlar. Oynayanlar bilir. Yani jeti ve atak helikopteri oynatmayanlar Little Bird'ü hayatta oynatmaz, içinden geçer yani. 2042'de mesela dostlar yine bir sürü roket geliyordu ama kurtulabiliyorduk. Çünkü haritalar buna müsaade ediyordu. Fakat bu oyundaki haritalar buna müsaade maalesef etmiyor. Her zaman etmiyor. Devam ediyorum. Bu testte geliştirici ekip yalnızca mevcut içerikleriyle yetinmiyor. Geleceğe yönelik daha büyük sistemleri de test ediyormuş. Bunların başında uçaklar için planlanan radar sistemleri geliyor. Az önce söyledim. Hava savaşlarının önemli bir parçası olan bu sistemler ileride yapılacak hava muharebesi iyileştirmelerinin temelini oluşturuyor. Oyun çıktığından beri bunlar bozuk dostlar, hala düzeltecekler. İnşallah düzeltirler, ne diyeyim. <laughs> Buna ek olarak roketler ve araçlar arasındaki etkileşim de yeniden ele alınıyor. Roket atarlar ve güdümlü tank savar silahlarıyla araçların ilişkisi, hasar dengesi ve araçların roketlere karşı verdiği tepkiler üzerinde erken ayarlamalar yapılıyor. Dostlar bunları bunlar yapamaz ya. Ben inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Birinci sezonda yine bu gibi şeyler paylaştılar ama fos çıktı. Bu makalede yazılanlara inanasım gelmiyor şaka bir yana. Devam ediyorum. Bir diğer önemli başlık ise oyuncuların uzun süreli şikayet ettiği sorunlar. Özellikle siperin arkasına geçtikten sonra ölme durumu, yani bağlantı uyumsuzluğu kaynaklı çatışma tutarsızlıkları geliştirici ekibin öncelikli konuları arasındaymış. Yani zahmet olmasın, yorulmasınlar. FPS oyununda dostlar netcode, hit kaydı, desync, ya kısacası ağ sorunları olması kabul edilemez bir şey. Bu zamana kadar zaten çoktan düzeltilmesi lazımdı da işte maalesef bayağı bir uzayacak. Uzayacağı için de biz de sinirli, stresli olmaya devam edeceğiz. 10 tane mermi değdirdiğimiz adama neden ölmedi diye sorular sormaya devam edeceğiz. Böyle gidecek bir yıl. Oyun çıktığından beri belirtiyoruz. Hala düzelecek, hala düzelecek. Bir sene geçse de yine düzelmeyecek. Devam ediyorum. Geliştiriciler bu sorunun tek bir değişiklikle çözülmeyeceğini, birden fazla sistemin birlikte iyileştirilmesi gerektiğini belirtiyor. Bu yüzden kapsamlı testler yapılıyor ve sonuçların geniş oyuncu kitlesinde doğrulanması hedefleniyormuş. Muş muş muş. Bu çalışmalar kapsamında bazı iyileştirmelerin ikinci sezonun erken döneminde oyuna eklenmesi planlanırken daha büyük ve etkili güncellemeler ilerleyen aylarda gelecekmiş. İnanıp inanmamak size kalmış dostlarım. Ben elçiyim. Ben sadece makalede yazılanları söylüyorum. Yalnız şunu belirtmemişler. Görünürlük hala kötü haritaların.
Renk paleti rezalet. Makalede bunları belirtmemişler. Neden belirtmemişler bilmiyorum. Ben X'te yine bunlara yazarım bir sürü ama dinlerler mi bilmiyorum gerçekten. Oyundaki görünürlük aşırı derece leş ötesi. Acayip bir çamurlaşma var. Renk paleti desene zaten bir tane renk var ya da iki tane. Başka yok. Yani bunların olmaması lazım böyle de işte geldi anlat anlatabilirsen. Devam ediyorum ve şimdi eski Battlefield oyuncularını heyecanlandıracak bir haber varmış. Battlefield 4'ten hatırladığımız Golmud Railway haritası gelecekteki bir sezonda oyun eklenmeden önce Battlefield Labs'e getiriliyormuş. Bu harita eski haliyle kopyalanmıyor, baştan aşağı yeniden yapılıyor. Amaç Golmud'u unutulmaz yapan birleşik silah oynanışını korurken yeni Battlefield sistemlerine uygun hale getirmekmiş. Golmud Railway planlara göre Battlefield 6'daki şimdiye kadarki en büyük harita olacak. Bu da daha geniş araç savaşları, daha büyük çatışma alanları ve daha fazla taktiksel seçenek anlamına gelecekmiş. Özellikle hava araçları için daha geniş uçuş alanları, daha fazla siper ve dengeli bir savaş alanı oluşturması hedefleniyormuş. Bu yüzden harita tek seferlik değil, birden fazla test oturumunda geliştirilecekmiş. Battlefield 4 oynamadığım için nasıl bir haritadır bilmiyorum. Benim o zamanlar bilgisayarım yoktu dostlar. Battlefield 2'den sonrası yok bende ta ki Battlefield 1'e kadar. Sezonlar ilerledikçe dostlar eski oyunlardan haritalar gelmeye devam edecektir. Ben şahsen Battlefield 2'den de harita bekliyorum. Umarım gelir. Söyledik ama dinlerler mi bilmiyorum. Şu an büyük ihtimal bütün odak Battlefield 3 ve 4 haritaları olmalı. Devam ediyorum. Battle Royale için de haber var. Malum herkes solo modu bekliyordu. Bu bekleyiş ne zaman biter? Henüz belli değil. Solo oynanış için kapalı ve keşif amaçlı testler sürüyormuş. Burada amaç tek başına oynanan maçların temposunu, hayatta kalma süresini ve genel dengeyi ölçmek. Geliştiriciler solo oynanışı kalıcı bir yapı haline getirmeden önce diğer Battle Royale deneyimleriyle birlikte nasıl çalıştığını görmek istiyor. Yani kararlar tamamen test sonuçlarına göre verilecekmiş. Battle Royale modunda tankın olduğu sürece ben şahsen oynamayı düşünmüyorum. Solo gelse de fark etmez. Battle Royale modunda tankın ne işi var arkadaş? Vallahi merak ediyorum. Evet, makalenin özeti bu şekildeydi dostlar. İkinci sezonda oyun düzelir mi düzelmez mi bilinmez. Bana samimi olarak sorarsanız bence düzelmesi imkansız demeyeyim de zor. Bayağı zor. En azından bir yıl öyle gidecek. Daha önceden de dedim mesela Hit kaydı eski geliştirici ekip varken de bozuktu. Düzeltemediler. Yeni geliştirici ekip varken de bozuk. Hala da düzeltemiyorlar. 2042'de mesela hala sorunlu. Sorunun kaynağı nedir bilmiyorum. Demek ki bunlar da bilmiyor ya da bilmiyoruz ayağına yatıyorlar. Ayrıca koca sezonda iki tane harita gelirse gerçekten söverim. Ben 4'ten aşağı haritayı kabul etmem. Battlefield ruhuna da ters zaten. İsterim ki güzel haritalar gelsin, oynanış düzelsin, hatalar düzeltilsin. Kısacası başarılı olsunlar. Tek online olarak oynadığım oyun Battlefield, başka yok. Ne CS Valo oynarım ne de PUBG Arc Raiders. Bu yüzden başarılı olmalarını istiyorum ama bunlar istemiyor gibi. Aldılar paramızı, oturdular aşağı, hadi hayırlı işler. Evet, video bu kadar. Yeni haberler gelmeye devam ettikçe ben bilgilendirme videoları çekerim. Bu videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.